Canım et istiyor belki, sana ne?
Ya, ben et, kuru fasulye falan geçtim Emre ya.
Ben
Öyle bir şey değil.
ya bu, bu duyarsızlık, bunu söyleyemezsiniz. Yani bu şekilde bir bak, şunu iyi niyetli bakmaya çalışıyorum. İyi bir şey belki söylemeye çalışmış. Lüks tüketimden, israftan vazgeçin demeye çalışmış ama şunu bilmesi lazım. Türkiye'de insanlar, özellikle ücretli çalışanlar ve emekli israf etmiyor. İsraf edebilecek bir geliri yok.
Öyle.
İsraf edebilecek bir mutfağında gıda malzemesi yok. Veya on beş tane ayakkabı almıyor çocuğuna. Senede bir tane alabiliyor, yırtılana kadar giyiyor çocuk maalesef o ayakkabıyı. Veya o çocuk okula gittiğinde bir tost yiyemiyor. Bu ülkede on iki on üç yaşında çocuklar ekonomist olmuş durumda ve empati yapmak zorundalar anne babalarına.
Evet.
Babamın maaşı yetmiyor diyor. Ne yapsın diyor.
Evet.
Bu dramatik bir durumdur. Bunu bir çocukların, yani çocukların, bu yaştaki çocukların bunu söylediği bir ülkede sen kardeşim elli de versen yer. Bu olmaz. Bu olmaz. Önce senin refah düzeyin yüksek olacak. Sonra tasarrufu anlatabilirsin. Bak kardeşim dersin. Hani e, şunu yapabilecekken ekstra bunu yapman yanlış olabilir. Bunu anlatabilirsin. Ama burada önce suyun üstüne bir kafayı çıkartması gerekiyor insanlar. Nefes alamıyorlar. Nefes alabilir hale gel. Sonra vücudunu komple sudan çıkar. Bir kurulan. Üstünü başını giy. Ondan sonra karar alabilecek bir vücut yapısına, sağlıklı bir yapıya gel. Ondan sonra bakarsın. İşte karda mı suya giriyorsun, güneşte mi suya giriyorsun, işte lüks mayo mu giyiyorsun, yoksa daha ucuzunu mu giyiyorsun? Ondan sonra o kararı verecek. Şimdi Oytun Erbaş'ı ben dinliyorum birçok alanda, hani kendi alanıyla alakalı e, güzel konuşmaları var, beğendiğim konuşmaları da var ama belki herkesin de kendi bildiği alanda yorum yapması gerekir. Veya şöyle de bir e, gerçeklik var. Hayata bakış açılarımız da farklı olabilir. Tamam, o öyle.
Ya, tabii ki.
Mesela bir yayınını izlemiştim. Diyor ki yani kendi işte e, sağlık yapısıyla alakalı bir durum var. Ben bir şeyi önüme koyarsan her gün aynı şeyi yerim. Aramam başka bir şey diyor. Şimdi onun hayata bakışı öyle olabilir. Kendi bakış açısıyla ifade ediyor olabilir ama topluma hitap ediyorsanız, toplumun tamamını ilgilendiren konularda yorum yapıyorsanız sadece kendi hayat doğrularınıza göre veya işte kendi alışkanlıklarınıza göre yorum, yorum yapamazsınız. Bunu da ifade etmek lazım.
Peki, eee, ayrıca şöyle de bir şey var, onu söyleyeyim. Ya, ben ben çok sinirlendim, bilmiyorum, beni çok rahatsız etti bu ki ben, eee, et <unintelligible>
Evet. Belli bir yerinde, belli bir yerinde Dicle, çok özür dilerim, sözünü kestim. Empati yapmaya çalıştım. Belli bir yerinden sonra ben de sinirlendim. Ee, ama dediğim gibi, dediğim gibi bence amacını aşan, söylemek istediğiyle söylediği arasında farklılık olan bir cümle o.
Ha, yani.
Yani bir konuşma. Bence tam olarak söylemek istediği o değil, ifade edememiş kendini.
Vallahi sana Eee, ben kesinlikle seninle aynı fikirde değilim. Niye diyeceksin? Eee, hani, şöyle bir tabir var ya, koskoca Hayır ya, hayır, olur mu öyle şey?
Eyvah, kavga çıktı. Hadi bak.
Biz seninle benzer ş
Terk ederim bu yayını. Terk ederim bu yayını.
<chuckles> Şimdi şöyle bir hayır, şöyle bir şey var. O yüzden diyorum. Yani sen, hani, diyoruz ya biz koskoca profesör. Eee, Oytun Erbaş gayet akıllı, gayet, eee, aklı yerinde olan ve bence söylediğini nereye gideceğini gayet iyi bilen biri. Eee, ben ki yani ben çok çok uzun, eee, yıllar boyunca vejetaryen hatta neredeyse vegan gibi beslendim. Eee, ama son zamanlarda işte proteinlerden bahsetmiş ya, işte etteki de aynı, kuru fasulyedeki de aynı. E, belki dediğin gibi hani, eee, benzerlikler var ama doktorlar, eee, benim sağlığım açısından artık bunun olamayacağını, sürdürülemeyeceğini, eee, söyledi. Birçok doktor. Dediğin gibi o onların alanı. Ama şöyle bir şey var. Eee, söylediği şey bir hekim olarak çok enteresan. Yani hakikaten senin söylediğin gibi sinirleniyorum şimdi böyle, hani şey yapıyorum o yüzden. Böyle tek tek konuşmaya çalışıyorum. Eee, çok saçma yani saçma ötesi hatta. O yüzden hakikaten herkes kendi işini yapsın yani.
Ama bir de şöyle bir şey var. Ee, insanların ya insanlar şimdi soruyu soran moderatöre de bak bakalım kim, onu da bir değerlendirmek lazım.
Herkes ekonomist olmak zorunda değil ki. Niye insanlarla böyle <unintelligible>
Kendisi e, ne, neyse bir şey söylemeyeyim. Kendisinin e, yayıncılık hayatıyla alakalı bir geçmişine bakarsak e, anlarız. Yani nereye uygun cümleler olduğunu.
Ya, evet, o o tarafa bir şey demiyorum. Dediğim gibi, hani, buradaki o cümle ki hele de şu anda, eee, bu ülkede, eee, geçtiğimiz haftaydı galiba, sokakta yaşayan bir vatandaş, bir yurttaş soğuktan ve açlıktan öldü. Yani bunun bence bir tık daha ilerisi yok. Hani ben, işte, eee, hayvan hakları savunucusu biri olarak ben böyle bas bas bağırdığımda insanlar bana diyordu ki "Ya bak insanlar da işte bu durumda." Ben onu bazen böyle görmüyordum ama o olayla birlikte yani bu ülkede insanlar hâlâ açlıktan ölebiliyor. Hâlâ sokakta kalıp ölebiliyor.
Bak bugün dün başıma gelen dün başıma gelen bir olayı anlatayım.
Barınamadığı için
Dün işte bir yakınımın işi dolayısıyla Üsküdar'da Tapu Müdürlüğü, Kaymakamlık oradaydım.
Hı hı.
Ee, geçtik işte içeriye girerken güvenlikten, o X-ray cihazından falan. Telefonları koyduk aldık. Bir tane abi de geçti oradan. Tamam mı? Bir anda elime sarıldı, merhaba dedi. Lan dedim işte şey de tuhaf da görünüyor. Ee, hareketleri yani. Sonra geldi öptü beni falan, tokalaştık. Ben dedim Allah Allah şimdi nereden tanıyorum acaba? Ben mi hatırlayamadım?
<unintelligible>
Ya bir yerden tanıştık herhalde. Direkt bu kadar samimi tokalaşıp öpüyorsa seni çekik bir adam. Bir tanıyorsundur herhalde dedim. Sonra anladım. Yok dedi, ben sizi izliyorum dedi. Çok beğeniyorum dedi televizyonda falan. Tamam mı?
Hı, çok güzel.
Teşekkür ederim abi dedim. Eyvallah. Çok işte anlatıyorsun ekonomik sorunları falan ama anlamıyor bu halk dedi. Bak dedi ben buraya kaymakamlığa yardım almaya geldim dedi. Sosyal yardım için başvurmaya geldim. Doyamıyoruz, karnımızı doyuramıyoruz dedi. Yani e, çok şöyle bir hareket yaptı. Kulağının arkasını gösterdi. Hadi görüşürüz hocam dedi.
Hani insanlar bu durumda.
Ya, işte çok üzülüyorum.
Bu benim birebir yaşadığım bir olay. Ben hiçbir şey abartmadan anlattım. Adam daha başka şeyler de söyledi. İnsanlar bakın mecburen utana sıkıla sosyal yardım başvurusu yapmaya gidiyorlar.
Evet.
Ve biz ne diyoruz? Sen ne deniyor? Türkiye yüzyılı. Peki bize nasıl tarif edildi bu ekonomi? Köprüler yaptık, yollar yaptık, havalanları yaptık, otoyollar yaptık. Yani çağ atladık, büyüdük. Milli gelirimiz, kişi başı milli gelirimiz şu, şu kadar dolar oldu. Efendim gayri safi yurt içi hasılamız bu kadar oldu. İhracatımız şuradan şuraya geldi. Ekonomimiz bu kadar büyüdü. İyi de tamam. Büyüdü de kime büyüdü derler adama. Bana büyümedi herhalde. Birilerine büyüdü de vatandaşa soğanın cücüğü bile kalmadı. Öyle görünüyor.
Ya, hep şey esprisi
Ya da bir de şimdi her şey baskılanıyor. Hiçbir fiyat doğru değil. Yani kişi başı milli gelir dolar hesabına baktığında ne kadar doğru? Bir de mültecileri o hesabın içine nereye katıyorsun?
İşte o
Koyuyor musunuz? Katmıyorsun. E, e, dünyanın en büyük faizini veriyorsun dolar bazında. Geliyorlar orada bile geliyorlar hemen gidiyorlar. E, kimse güvenmiyor enflasyon düşeceğine. Birileri aşırı zenginleşiyor ülkede. Birileri ekmek bulamaz halde. Şimdi böyle büyüme olmaz. Yani çeyrek asırdır yönetiyor bu iktidar bu arada. Çeyrek asırdır. Tek başına yönetiyor.
Bak şim
Dolayısıyla burada bir başarısızlık varsa e, sorumlu da iktidardır, yönetimdir. O zaman şapkanızı önünüze koyun. Bu halka niye hala enflasyon düşürmeyi vaat ettiğinizi düşünme, düşünmeniz lazım. Neden hala asgari ücretin açlık sınırının altında kaldığını düşün, izah etmeniz lazım. Emeklinin e, asgari ücretin bir buçuk katı maaş alırken şimdi neredeyse yarısı kadar maaş alıyor olduğu, olmasını böyle bir anlatmanız lazım bu insanlara. Ya bu ülkede mülk sahipliğinin neden azaldığını e, anlatmanız lazım. Neden insanların beyaz yaka karı koca çalışanın bile ev alma hayalinin olmadığını anlatmanız lazım. Neden bu ülkede üniversitede okuyan çocukların ülkesine dair hayal kuramadığını anlatmanız lazım. Neden herkesin yurt dışına kaçmak istediğini anlatmanız lazım. Ya bunların çok net bir şekilde ortaya konması gerekiyor. Bunları ortaya koymadan hiçbir şey düzeltemezsiniz. Sadece ve sadece Mehmet Şimşek'in dediği gibi yani hakikaten mizah yapıyor artık bize. Biz de böyle güldürmek için yapıyor herhalde. Hani bu insanların morali çok bozuk. Hani alım gücü düşük, geçim derdi var. Ben de birazcık espri yapayım da güldüreyim diyor herhalde. Diyor ki bir iki yıl içerisinde işte yüksek gelirli ülkeler ligine gireceğiz. Arkadaş yani herhalde işte ben de Beykozluyum. Beykoz'da bir iki sene içerisinde önce Süper Lig'e çıkıp şampiyon olacak. Sonra da Şampiyonlar Ligi şampiyon olacak. Aynı hedef yani. Kimse kusura bakmasın.
Peki.
Mehmet Şimşek birazcık bu mizah yapmaktan vazgeçip ciddi konulara dönmeli artık. Ülkenin gerçekleriyle yüzleşmeli.
Peki. Şimdi Osman yan tarafta bir, eee, muhtemelen Euronews'tan aldı. Eee, grafik var. Osman'a dedim ki ben, eee, şey yapamadım, tam Türkiye'yi göremedim dedim. Şimdi Türkiye olanı, eee, almış. Bak şimdi asgari ücret bakımından Euro cinsinden tabii, eee, Avrupa ülkelerinde bir sıralama var. Türkiye sadece Bulgaristan'ın üzerinde.
Hı.
Eee, gördüğün gibi. Yani Bulgaristan bir tek altta kalmış. E
Yalandır, yalan. Onlar dış güçlerin oyunları. Yalandır, biz birinciyizdir.
Yani çok enteresan. İşte birinci sırada İrlanda, Lüksemburg falan var. Eee, şimdi bir izleyicimiz şöyle bir şey yazmıştı.
Bir de bizde çok özür dilerim.
Eee
O İrlanda, Lüksemburg falan da onlardaki asgari ücretli oranı da toplam çalışanlar içerisinde yüzde üç beş falan.
Şimdi tam onu söyleyeceğim. Hani sen diyorsun ya işte açlık sınırının, sınırının üstünü konuşuyoruz, altını konuşuyoruz diye. Ya asgari ücreti konuşmak enteresan ya. iki bin sekiz yılında, iki bin on yılında asgari ücret konuşuluyor muydu? Şu kadar mı verilecek? Hayır. Konuşulmuyordu. Niye? Çünkü zaten bu insanlar bu durumda değildi.
Neden? Çünkü tabii bir de hem o durumda değil de hem de bu kadar çok asgari ücretli yoktu.
Yani
Bak şimdi maliyetler arttıkça, enflasyon arttıkça iş dünyası kar maksimizasyon hedefiyle ilerlediği için en büyük maliyet unsuru olarak da personeli gördüğü için ücretler yavaş yavaş hep dikkat et asgari ücrete veya ona yakınsayan ücretlere doğru iniyor.
Evet, kesinlikle.
Nasıl ki emekli maaşları hep en alttakine doğru yaklaşıyor her yıl. Her geçen yıl. Şimdi burada da ücretler düzeyinde de seviyesinde de böyle bir şey görüyoruz. Bu manada çok dramatik bir noktadayız, onu söyleyeyim yani.
E baksana DİSK'e göre yüzde seksen bir hemen altı hemen üstü totale baktığın zaman. Yani neredeyse yüzde seksen birlik bir, bir kes
Bu oran, bu oranlar otuz altı nokta iki e, iki bin on sekiz göstermiş zaten.
Bu iki Evet, evet. iki bin on Tabii canım.
Şu an daha yüksek.
Ya şu an kırk ikiydi galiba.
Şu an daha yüksek.
Eee, değil mi? Sadece asgari
O da hani şeyin açıkladığı, e, Çalışma Bakanlığı'nın açıkladığı veri.
Evet, evet. Bakan, evet.
Yani S G K'dan aldığı şeyler.
Ama işte yaklaşık onun iki katı olduğu söyleniyor hemen, eee, yakın ücretlere baktığımızda. Şimdi çok güzel bir soru gelmiş, onu okuyacağım sana. Eee, hemen bakıyorum ve buluyorum. Berkay Bey, bilmiyorum artık ona sen karar ver.
Zor olmasın.
Bu arada senin izleyicilerin geldi. Eee, Berkay Tenekeciler demiş ki Emre Hocam Mehmet Şimşek geçen gün şunu söyledi. Hiç kimse program uygulanmasaydı ne olacak diye sormuyor. Uygulanmasa Şimşek modeli ne olurdu sizce demiş. Hakikaten bunu hiç kimse konuşmadı Emre ya. Çok enteresan. Şimdi Şimşek modeli evet uygulanıyor. Ee, konuşuyoruz. Daha rasyo
Ya Şimşek modeli falan değil arkadaş. Bak şimdi açıklayayım tamam. Şimdi damarıma basıyorsunuz benim hassas olduğum konular.
Olmasa ne olurdu? Bunu konuşalım. Yani biz olduğu üzerinden gidiyoruz ya. Peki olmasa ne olurdu? Hakikaten çok güzel bir soru.
Olmasa da batıyordu. Mehmet Şimşek de geldi batırıyor. Ya bu kadar açık. Bunu da herkes söyleyemez. Mehmet Şimşek de batırıyor. Devam filmi çekiyor dememin sebebi bu. Mehmet Şimşek Nebati'nin devam filmini çekiyor. Nebati on iki on üç liralarda kuru baskılamaya çalıştı. Mehmet Şimşek önce bir mecbur bıraktı, biraz saldı kuru. Şimdi buralarda bak otuz beş yirmilerdeyiz. T L aşırı değerli diyoruz. Burada baskılıyor. O da kuru baskılıyordu, bu da kuru baskılıyor. Nebati döneminde nasıl uygulanıyordu o? Şahap Kavcıoğlu Merkez Bankası Başkanı'ydı. Burada sözüm ona sıkı para politikasına geçtik. elliye çıkarttık. Ama TÜİK'in enflasyonu gerçek enflasyon mu? Biz gene aslında sıkı para politikası uygulamıyoruz. Gerçek enflasyon açıklansa.
Bu da ayrı bir gerçeklik. Sadece carry trade ve faizden getiri elde, elde etmek isteyenler diğer alanlardaki getiriyle kıyasladığında daha yüksek getiri elde ettiğini zannediyor. Ama belki realde orada da getiri yok çok fazla. Onu söylemeye çalışıyorum. E, sen faizin doğru değil, kur seviyen doğru değil. Enflasyonla mücadele ediyorum diyorsun. Ekonomi daralıyor. Sanayinin temel problemi ithal girdi. İthal girdi, kronik problem halinde ilerliyor. Onu çözemiyorsun yapısal olarak. E, bugün tabii ki dış ticaret açığında iyileşme olur. Tabii ki cari dengende iyileşme olur. Çünkü senin ithalatın düşüyor, da sanayi üretiminden kaynaklanıyor. Aramalı ham madde, e, sermaye malı ithalatın düşüyor. Yarın ekonomi aktif hale gelmeye başladığında, yeniden çarklar döndüğünde buradaki ithalat gene artacak. Gene dolar ihtiyacın artacak. Çünkü tasarruf açığın var senin. E, bu problem değil mi? E şimdi tüketim malı ithalatı, yatırım malı ithalatını geçmiş durumda. Üretim düşerken tüketim artıyor. Bunu nereye koyacaksınız? E, makro göstergelerden bahsediyorsunuz. Şu, şu, şurası iyileşti, burası iyileşti. Rezervlerimizi toparladık. Yani rezervlerin nasıl toplandığı belli.
Hı.
E, carry trade için gelen paralar artı e, yurt içi yerleşiklerin doların gitmeyeceğine inandığı için belli bir süre bu yıl T L geçici olarak park etmesinin sonucu sen rezervlerini toparladın. K K M'yi de azalttın bu sayede. Zaten tek derdin K K M'yi azaltmaktı sorun yaşamak, yaşamadan. Buradaki asıl amacın da yurt içi yerleşiklerin bankacılık sistemindeki ve yastık altındaki döviz cinsi varlıklarıydı. Nispeten bunu da başardın. Ama hepimiz biliyoruz ki bunlar geçici. Nerede başarı var arkadaş? Enflasyon kronik yapışkan bir şekilde devam ediyor. Senin aldığın vergiler enflasyonist değil mi? Yeniden değerleme oranı yüzde kırk dört, yüzde kırk üç doksan üç. Ama sen gidip asgari ücrette yüzde otuz artış yapıyorsun. Sen geliyorsun Ö T V kalemlerini artırıyorsun, Ö T V oranlarını arttırıyorsun, K D V'yi arttırdın, Ö T V'yi arttırdın, ek M T V aldın. Her şeyden vergi alıyorsun, uçan kuştan vergi alıyorsun. Buna rağmen bütçe açığın düşmüyor, artarak, katlanarak devam ediyor. Ben gelmeseydim ne olurdu? Vallahi bilmiyorum. Ortaokuldaki bir çocuğu da otur oraya otur. De ki kardeşim vergi toplayacaksın, düğmeye bassın. Şuraya vergi, buraya vergi, buraya vergi. Tamam. Yani maliye politikası demek sadece gelirler tarafı mıdır? Sadece vergi toplamak mıdır? Değiştirelim o zaman adını, Vergi Toplama Bakanlığı olsun. Hazine ve Maliye Bakanlığı değil, Vergi Toplama Bakanlığı olsun. Ama vergiyi kimden alıyorsun? Gene esnaftan alıyorsun, gene dar gelirliden alıyorsun, gene şundan bundan alıyorsun. Vergi harcamalarına niye müdahale edemiyorsunuz? Türkiye'deki her yüz liralık vergi gelirinin yirmi altı lirası kabaca vergi harcaması. Peki vergi harcaması nedir? Devletin vergi almaya hak kazandığı ama kendi isteğiyle, inisiyatifiyle vazgeçtiği e, tutarlardır, vergilerdir. Yani buna o yüzden harcama deniyor. Yani aslında senin o ama almıyorsun, harcamış oluyorsun. E, bunun içinde elbette ki e, sosyal alanlara vesaireye giden kaynaklar var ama hangi şirketlere, hangi holdinglere sen bunları, e, bu faydaları sağlıyorsun? Niye oralardan vazgeçmiyorsunuz? Niye Mehmet Şimşek kamu özel işbirlikleriyle ilgili bir tek cümle kurmuyor? Niye şehir hastaneleriyle ilgili bir tek cümle kurmuyor? Neden kur seviyesinin yanlış olduğunu ifade etmiyor? Bana diyorsun ki ben almasaydım yirmili seviyelere kur düşerdi. Düşür de görelim hadi ihracatın turizmin ne oluyor? Yani bize yani burada hani göstermelik, şövenist cümlelerle bir şeyler anlatmasınlar. Herkes biliyor konunun ne olduğunu.
Sen, siz yani bilanço makyaj diyorsunuz şu anda. Ben eski bankacıyım. Sayın Mehmet Şimşek, siz de finansçısınız. Siz bilançoyu makyajlıyorsunuz. Sadece ülkeye kredi gelebilsin diye. Bilançoyu makyajlarken de çalışanlar nasıl bankada, işte bir firmada bilançoyu makyajlamak için bir şeyler yaparsın. E, kreditörlerinden kredi alabilmek, işte tedarikçilerinden daha iyi vadeler alabilmek, iskontolar alabilmek için bir takım şeylerden fedakarlık yaparsın, maliyetleri kısarsın. İşte efendim vatan personelin içtiği çaya kahveye kadar karışırsın. Personel sayısını azaltırsın. Bir kişiye beş kişilik iş yaptırırsın. Bir şekilde bilançonu toparlamaya çalışırsın. Ondan sonra mağdur vatandaş olur. Yani orada çalışan olur. E, ülkede de aynı şeyi yapıyor işte. Ülkenin bilançosunu makyajlamak için çalışan asgari ücretli kesimi, emekli kesimi heba ediyor. Olan bu. Bu kadar. Tek derdi de dışarıdan sıcak sermaye getirmek. Bu ülkeye kalıcı yatırım gelmez arkadaşlar. Gelmez. Hukuk, bağımsız kurumlar, denetim, şeffaflık, liyakat. Defalarca anlattık. Veri, güvenilir veri. Güveni oluşturmadan sen nasıl enflasyonu düşüreceksin? Reel sektör ve hane halkının enflasyon beklentileri hala yüksek. E, zaten yüksek gelirli kesim lüks tüketim almaya, yapmaya devam ediyor. Peki burayı niye engelleyemiyorsunuz? Onların derdi ne o zaman? Niye sizin enflasyonunuz düşüyorsa onlar niye inanmıyorlar? Geliyorsunuz